Şimdi bu konular çok sorulduğu için ikisi arasındaki temel farkları bir de karşılaştırmalı görelim arkadaşlar. Olumlu görev uyuşmazlığında açılmış bir dava varken olumsuz görev uyuşmazlığında ayrı yargı kollarında açılmış tarafları, konusu ve sebebi aynı olan iki dava vardı. Olumlu görev uyuşmazlığında mahkeme ben görevliyim diyordu. Olumsuz görev uyuşmazlığında ise aksine görevli değilim diyordu. Olumlu görev uyuşmazlığını ilgili başsavcı çıkarıyordu. Olumsuz görev uyuşmazlığında davanın tarafları veya görevsizlik kararı vermeyen ikinci mahkeme çıkarıyordu. Olumlu görev uyuşmazlığında görevlilik kararından sonra on beş gün içinde talepte bulunulması lazım. Olumsuz görev uyuşmazlığında süre sınırı yok ama üst sınırın on yıl olduğu kabul ediliyor. Geldik son türümüz olan hüküm uyuşmazlığına. Adli ve idari yargı mercileri tarafından görev konusu dışında kesin olarak verilmiş veya kesinleşmiş, aynı konuya ve sebebe ilişkin, taraflarından da en az biri aynı olan ve kararlar arasındaki çelişki yüzünden hakkın yerine getirilmesi olanaksız bulunan hallerde hüküm uyuşmazlığı var demektir. Hüküm uyuşmazlığının şartlarına bakalım. İki ayrı yargı kolunda yani adli ve idari mahkemelerde verilmiş iki ayrı karar bulunmalı. Kararlar esasa ilişkin kesin veya kesinleşmiş olmalı. Davanın konusu, sebebi ve taraflarından da en az biri aynı olmalı. Kararlar arasındaki çelişki yüzünden hakkın yerine getirilmesi olanaksız olmalı arkadaşlar. Bu şartlar varsa ilgili kişi veya makam uyuşmazlık mahkemesine başvurarak hüküm uyuşmazlığının giderilmesini isteyebilir. Hüküm uyuşmazlığında da olumsuz görev uyuşmazlığının çıkarılmasıyla ilgili usul kuralları uygulanıyor. Hüküm uyuşmazlıklarında uyuşmazlık mahkemesi anlaşmazlığın esasını da karara bağlar. Yine uyuşmazlık mahkemesi hüküm uyuşmazlıklarını dosya üzerinden inceleyerek karara bağlar arkadaşlar. Kaymakamlık ve hakimlik sınavlarında üç defa hüküm uyuşmazlığının şartları soruldu. Yine hakimlik sınavında uyuşmazlık mahkemesinin hüküm uyuşmazlığının esasını da karara bağladığı hususu soruldu. O halde arkadaşlar, adli ve idari yargı mahkemelerinin konusu, sebebi ve taraflarından da en az biri aynı olan davalarda verdikleri çelişkili kararlar yüzünden hakkın yerine getirilmesi mümkün değil ise bu durumda hüküm uyuşmazlığı olduğunu, uyuşmazlık mahkemesinin hüküm uyuşmazlığının esasını da karara bağladığını, yani çelişkili kararları kaldırarak yeni bir karar verdiğini unutmayalım.